Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve liderliğinde gerçekten 20 yıldır bu ülkede büyük işler yapıldı. Tabii gençlerimiz bazen neler yaptığımızı biliyorlar, duymak istiyorlar. Ama ben eğitim camiasında olduğumuz için bazı şeyler söylemek istiyorum gençler. Tabii bu ülkede özellikle de okullaşma konusunda, eğitim konusunda, katsayı konusunda Cumhurbaşkanımızın çok büyük katkısı oldu. 80 yıldır yapılmayan birçok şeyi 20 yılda yapıldı. Tabii bunları anlatırken biz gençlerimize gelecekle ilgili şeyleri de vaat ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız daha 2 hafta önce, 3 hafta önce Türkiye Yüzyılı'nı anlattı arkadaşlar. Bunlar çok kıymetli gençler. Bunları biz sizlerle beraber inşa edeceğiz. Türkiye Yüzyılı derken aslında bunun gençlerimize, yani sizin gibi değerli gençlerimizin inşasını beraber inşa edeceğiz. Türkiye Yüzyılı'nı inşallah sizlerle beraber inşa edeceğiz. Nedir bu Türkiye Yüzyılı? Neyden bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanımız? Biz 20 yıldır bu ülkenin demokratik ve altyapısını inşa ettik. Yani yapılmayan birçok işleri yaparak Türkiye'yi büyük bir hamle yapması için hazırladık. Şimdi hep beraber gençlerin katkısıyla, büyüklerimizin katkısıyla hep beraber çalışarak dünyaya yön veren, dünyayı şekillendiren, dünyanın gıptayla baktığı o büyük modern müreffeh Türkiye'yi, Türkiye Yüzyılı'nı hep beraber inşa edeceğiz.